Arkas Holding'in sahibi Lucien Arkas 1945 yılında İzmir'de dünyaya geldi. Lucian'ın büyük dedesi ticaret yapmak için 1750'li yıllarda Marsilya'dan İzmir'e yerleşmesiyle ailenin İzmir serüvenini başlattı. Dedesi Jean iki Fransız ortağıyla birlikte bir ithalat şirketi kurdu ve ölümü sonrasında Marsilya'da yaşayan oğlu Gabriel Arkas Türkiye'ye gelip işleri devraldı. Gabriel'in oğlu ve Arkas Holding'in sahibi olan Lucien, liseyi İzmir San Yusef Fransız Lisesi'nde tamamlamasıyla dedesinin mirasını sahiplenmeye karar verdi ve vapur acenteciliği şirketinde işe başladı. 5 sene sonra Arkas Denizcilik ve Nakliyat şirketini kurdu ve 8 sene sonra ise Arkas İstanbul şubesini açtı. 78 yılında Türkiye'den Avrupa'ya konteyner yüklemesi yapan ilk firma olan Arkas, 96 yılında ise ilk gemisini satın alarak gemi filosunun temelini attı ve günümüzde dünyanın 34. büyük filosuna sahip olmayı başardı. Fransızca, İngilizce, İtalyanca ve